Burada ben bir şey olarak Peygamberin vefası diye bir bölüm açtım kitapta. Çok etkilendim bu 5 kişiden, bu müşrik 5 kişiden. Ama asıl beni etkileyen peygamberin bunlara karşı vefası çok etkiledi. Peygamber vefası dillere destan bir insandır zaten. Yani hiçbir zaman kendisine yapılan iyiliği unutmayan bir insandır. Bu 5 kişiye yaptığı iyilikler de anlatılır. İşte bunları burada söylemek istiyorum. Bunlardan mesela Mut'im bin Adi. Bu işte boykotun kaldırmasına ön ayak olmuş birisidir. Ayrıca Mut'im bin Adi bu olaydan bir kısa zaman sonra Taif dönüşü peygamberimizi Mekke'ye giremeyince kendisine bir işte kefil aramıştır ve Mut'im bin Adi onu kollamıştır, gelmiştir. Onun kefaletinde Mekke'ye girmiştir. Çocukları silahlanmıştır. Mekke'ye sokmuşlar, tavaf ettirmişler, evine kadar bırakmışlardır. Yani Ebu Talib'in ölümünden sonra Peygamber Taif dönüşü Mekke'ye bile girememiştir. Bu iyiliği de yapmıştır Mut'im bin Adi. İşte Peygamberimize böyle iyilikler yapan birisine karşı Peygamberimizin şöyle bir vefası anlatılır. Bedir Savaşı sonrası biliyorsunuz 68 tane esir alınmıştı. Bunların 60 tanesine fidye karşılığı serbest bırakıldı. Bu 60 kişinin fidyeleri Mekke'den bir kişi getirdi. Topluca para getirdi Mekke'den. Bunların hepsini serbest bıraktırdı. Bu getiren şahıs da Cübeyr bin Mutim'dir. Yani Mutim bin Adi'nin oğlu. Peygamberimize bu iyilikleri, iki tane iyiliği yapan, yani hem boykot sayfasını yırtan hem de bu Taif dönüş Mekke'ye girmesini isteyen Mutim bin Adi'nin oğludur. O sırada ölmüş Mutim artık. Peygamberimiz Cübeyr'i görünce çok etkilenir ve babasını hatırlar ve der ki: ey Cübeyr, vallahi sen değil de bu esirleri, şu leşleri, yani bu esirleri, şu leşleri kurtarmak için baban Mutim gelseydi bunları fidyesiz bedava verirdim babana der. Yani onun iyiliklerini anar ve babasına karşı minnet borcu olduğunu bu şekilde ifade eder. Yine bunlardan mesela Zemma bin Esved'e demiştir ki Bedir Savaşı'nda aman dikkat edin, Bedir Savaşı'nın sırasında Zema'ya rastlarsanız onu öldürmeyin. Ona karşı vefa borcum var demiş fakat yanlışlıkla öldürülmüştür. Sonra Züheyr bin Ümeyye'ye Mekke fethi sırasında affetmiştir. Ümmü Hani'nin girişimiyle. Hişam bin Amr'a Huneyn gazvesi sonucu Cirane'de 50 tane deve verdiğini görüyoruz. Yani bu şekilde hepsine vefa borcunu ödemeye çalışmış ama bunlardan en dramatik olanı ise Ebu'l Buhtari bin Hişam'a karşı vefasını yapamamasıdır. O da şu şekilde: Ebu'l Buhtari bu olayda aktif olarak çalışmıştır. Boykotun kaldırılması için uğraşmıştır. Ayrıca Mekke'de 2 veya 3 defa Peygamberimizi korumak için biri boykot sırasında, ikisi de Kabe'de Ebu Cehil'i dövmüştür. Başını yarmıştır. Peygamberimizi korumak için. Peygamberimiz ona karşı bir minnet borcu vardır ve demiştir ki Bedir Savaşı öncesinde bütün sahabeler hitaben bakın demiştir. Ebu'l Buhteri bin Hişam'a rastlarsanız sakın öldürmeyin.
Benim ona karşı minnet borcum var, minnettarım demiştir. Fakat savaş sırasında sahabelerden Muhazzir isimli bir sahabe Ebu'l Buhteri'ye rastlamıştır bir grupla beraber. Ebu'l Buhteri de yanında arkadaşı vardır. Cüneyt bin Müleyhe vardır. Demiştir ki ona, peygamber söyledi, seni öldürmeyeceğiz. Teslim ol, peygambere götürelim. O da tamam demiştir. Teslim olayım, gidelim ama yanımda benim de bir arkadaşım var. Yani o da teslim olsun, beraber gidelim. Bu sahabe olmaz demiştir. Onu öldüreceğiz. Seni öldürmeyeceğiz. Ya yapmayın etmeyin demiştir. Yani peygamberiniz bunu öldürmeyi emretmedi herhalde. Yok, göt bu da gitsin. Olmaz demiştir. Onu öldüreceğiz. Bunun üzerine vallahi demiştir, ben vefasız bir insan değilim. Arkadaşımı öldürürken ben onu teslim edemem demiştir. Çekmiştir kılıcını ve ölünceye kadar savaşmıştır ve sahabeler öldürmüşlerdir ve peygamberimiz çok üzülmüştür. Tabi burada yapılan iş sahabenin bir yanlışıdır. Yani peygamberimiz arkadaşını bulursan öldürün dememiştir. Tembihlemiştir, öldürmeyin demiştir. Ama iş şu anlaşılmaktadır ki şeyin konuşmasından, o muhazirin konuşmasından, işte ona karşı savaşırken işte ben falan kabilenin oğluyum falan gibi eski bazı davaları herhalde hatırlayarak öldürmüştü ve peygamberimize geldi şu söz söylemiş. Ya Resulallah teslim olduk, teslim olmadı biz de öldürdük demiştir. Doğru değildir. Bu bir yalan ifadedir. Çünkü Ebu'l Buhteri teslim olmuştur. Ama arkadaşının da teslim olmasını istemektedir. Ama bu sahabeler bunu kabul etmemişlerdir ve bu şekilde maalesef peygamberin vefası yerine getirilememiştir. Ve Ebu'l Buhteri ve arkadaşım katledilmiştir.